Merhabalar, nöromodülasyonla her gün bir dakikada bugünkü konumuz beyin pili ameliyatından sonra erken dönemde dikkat edilmesi gereken önemli hususlar. Beyin pili ameliyatı olmuş hastalarımızda tabii ki bu elektrotların kafatasından içeriye gönderilebilmesi, beyne yerleştirilmesi için iki adet kesi bulunur. Bu kablolarda cilt altından geçirilmek için bir veya iki ek kesi daha olur. Daha sonra bu kablolar pile bağlanacağı bölgede, hani köprücük kemiğin altında da pilin yerleştirileceği bir kesi olur. Bu kesilerin ameliyat sonrası dikişler alınana kadar, hatta dikişler alındıktan sonra bir iki gün dahil olmak üzere temiz ve kuru tutulması gerekir ve günlük pansumanların yapılması gerekir. Hastalarımızın taburcu olduktan sonra kendilerine yazılan reçetede genellikle ağrı kesici antibiyotiğin bulunduğu reçetelerindeki ilaçları düzenli şekilde kullanmaları gerekir. Zaman geçse bile genelde kafalarına sert temas edebilecek keskin tarak ya da onun gibi benzeri cisimlerden ileriki dönemlerde de korumaları önerilir. Hepinize sağlıklı günler.